Evet, merhaba yine arkadaşlar. Bugün nasıl Discord'da düğmeli oyun oynadığınız nasıl gösterecek onu göstereceğim. Şöyle bir ilk önce göstereyim nasıl gözüktüğünü. Direkt şu şekilde gözükecek. Şimdi ilk önce bu dosyayı ben size vereceğim, direkt şu dosyayı. Onu indirin, sonra şurayı açın. Burada şimdi ilk önce şuraya bir gelelim. Yeni bir application oluşturun isterseniz. Buradan ilk önce client ID'yi kopya deyip şuraya yapıştıracaksınız. Buraya. Ben yapıştırdım. Şimdi burada resmin ismi diyor. Az önce gösterdiğim yani şu şey. Buradaki şu resim. Şöyle buradan gelip buna tıklayacaksınız. Sonra buradan add images diyeceksiniz. Koyduktan bir süre sonra gözükür burada. Sonra direkt şöyle ismi kopya deyip buraya yapıştırabilirsiniz. Burası da oynuyor kısmı. Yani ne gözükeceği. Buraya da istediğinizi yazabilirsiniz. Sonra fotoğrafın üstüne gelince çıkacak yazı. Bunu birazdan göstereceğim. Bu resmi de birazdan göstereceğim. Şimdi burada hem YouTube düğmesi var hem de Discord düğmesi. Sonra bunlara tıklayınca ne çıkacağı var. Mesela bu çıkacak burada YouTube'a tıklayınca. Discord'a tıklayınca da bu çıkacak. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bu kısımları, şu kısımları falan. Şimdi şöyle çalıştırayım. Evet, çalıştı şimdi. Şöyle kendi üstüme geleyim. Bak, bunun üstüne geldiğimizde böyle EDF Craft yazıyor. Şuradaki yazının aynısı yazıyor. Bu resmin ismi de şu oluyor. Şuradaki gözüken. Sonra burası da oynadığımız kısım. Gördüğünüz gibi gözüküyor. Düğmelere kendimiz tıklayamıyoruz. Başkasına denettirebilirsiniz. Çalışıyor bu düğmelerde. Şimdi çok kısa oldu da neyse. Böyle yani. Zaten her şeyi direkt vereceğim ben. Şimdi nasıl alacağınızı söyleyeyim. Burada abone SS var. Açıklamadan Discord'a gelip abone SS şöyle fotoğrafı atıyorsunuz. Göstereyim hemen. Direkt böyle. Yetkililerden birini etiketleyin. Burada zaten nasıl yapacağınız yazıyor.
Bunlara göre yapabilirsiniz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Burada Discord botunu sesli tutma değil ya. Butonlu oynuyor var. Burada yakında eklenecek link dedim. Linki ekleyeceğiz. Sonra direkt buradan indirebilirsiniz. Sonra burayı zaten düzenleyeceksiniz dediğim gibi. Ortadan kanala abone olabilirsiniz. Sağda solda videolar açıkta, videolara da gidebilirsiniz. Ve görüşmek üzere.